Haklısın. Evet, etkileyebiliyor muyum? Deneyeceğim sizi, tamam mı? <clears throat> Gözüm... Şimdi size etkilemeye çalışacağım. Deniyorum. Yok ya, burada yapamadım çünkü ışık kötü. Gözlerimin rengini gösterecektim de. Aa, buradan kalkıyorum artık. Yayını kapatayım mı? Ne yapalım? Çok sakin çünkü banlı olduğu için. Geliyorum ben. Bura niye bu kadar dağınık anlayamıyorum şu an ama. Ah, düşüyordum. Ay, gerçekten düşüyordum yani. Neyse. Özdemir'i arama. Arayayım mı? Neden arayayım ki? Aha. Utandım. Enes, teşekkür ederim. Bir daha kalk. Bilemiyorum. Saçımı da yapayım. Morgan, teşekkür ederim. <clears throat> Dexter ya. 3 kere falan izlemişimdir. En sevdiğim filmlerden birisi. Özdemir'i ara. Onu kapatıyoruz. Ya saçımı nasıl düzleştireceğim şimdi? Terliğimin tekini alamıyorum ya. Anladınız mı? Hiçbir şekilde. Sinirlenecektim az kalsın. Ayağım üşüdü. O küçük ayaklarım üşümesin. Ha.
Kırmızı kıyafetler almaya gideceğim. Çekim yapacağım çünkü her sene biliyorsunuz kırmızı giyiyorum. Şans getirsin diye. Belki elbise alırım, yayın açarım. Belki sizin için elbise alabilirim. Sadece sizin için ama mesela. Niye acaba onlar? Raplerim çok komik ya. En son şeye gülmüştüm. İrem Derici gece saat 5'te Instagram'da beni arıyordu. Ne alaka mı? İrem Derici gece saat 5'te beni aramış. Ana hesabımda şok oldum. Açmadım ki korkudan. <laughs>